Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tane tane dökülen pilavı lokum gibi pişmiş tavuğuyla iç pilavla tavuk dolması tarifini paylaşmak istiyorum. Derince bir kabın içerisine iki su bardağı baldo pirinci alalım. Üzerine bir dolu tatlı kaşığı tuz, üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyip yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bu suyun içerisinde bekletelim. Pilavı pişirmek için tencereye iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip eritelim. Üzerine on beş gramlık bir paket çam fıstığı ve elli gram kadar kabuksuz çiğ badem ekleyelim. Badem ve fıstığı yakmadan bir iki dakika kadar biraz kavuralım. Sizler dilerseniz tek badem veya çam fıstığı olarak kullanabilirsiniz. Ben her ikisini de kullanmak istedim. Hafifçe sararmaya başladığında bir adet orta boy kuru soğanı küçük küçük doğrayıp ekleyelim. Orta ateşte kavurmaya devam edelim. Soğanlar hafifçe yumuşadığında nişastası gidene kadar birkaç defa suyunu değiştirerek iyice yıkadığımız ve suyunu süzdürdüğümüz pirinci ekleyelim üzerine. Üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Birkaç dakika kadar orta ateşte pirinci kırmadan kavuralım. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar kuş üzümünü beş altı dakika kadar ıslattım. Daha sonra suyunu iyice süzdürerek üzerine ekleyelim. Ve pirincimizi kavurmaya devam edelim. Bu şekilde tane tane dökülene kadar kavuralım. Daha sonra üzerine pirinci ölçmüş olduğumuz aynı bardakla iki su bardağı sıcak su ekleyelim. Güzelce karıştırarak kapağını kapatalım. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Tencerenin kenarından kontrol edelim. Suyunu çektiğinde ocaktan alalım ve üzerine baharatlarını ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar, bir dolu çay kaşığı kadar tarçın ve bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Baharat miktarını kendi damak zevkimize göre ayarlayalım. Pirinçleri ezmeden iyice karıştıralım.
Tencerenin kapağını kapatarak bir kenarda demlenmeye bırakalım. Ve bu sırada tavuğumuzu hazırlayalım. Yaklaşık bir kilo sekiz yüz gram kadar bütün tavuğum var. Tavuğu güzelce yıkadım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi kuyruk kısmını ve kanadın uç kısımlarını keserek üzerinden alalım. Bir kasenin içerisine bir iki yemek kaşığı kadar nar ekşisini alalım. Nar ekşiniz koyu kıvamlıysa biraz su ekleyerek açabilirsiniz kıvamını. Tavuğumuzun güzel kızarması için fırçayla her tarafına gelecek şekilde nar ekşisini sürelim. Nar ekşiniz yoksa bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ve biraz daha sıvı yağ ekleyerek karıştırın. Nar ekşisi yerine bu karışımı da üzerine sürebilirsiniz. Yine çok güzel bir şekilde kızaracaktır. Ben nar ekşisi sürmeyi tercih ettim. Pilavımız demlendi. Pirinçleri ezmeden güzelce karıştıralım. Ve hazırladığımız bütün tavuğun içine sığdığı kadar iç pilavdan dolduralım. Çok fazla bastırmayalım ki daha sonra lapalanma olmasın. Sığdığı kadar doldurmamız yeterli. Videoda gördüğünüz gibi Pilavların dışarı çıkmaması için uç kısmına kürdan saplayalım. Benim kürdanım kalmamış, çöp şişi kırarak sapladım. Daha sonra hazırladığımız tavuğu fırın torbasının içerisine yerleştirelim.
Ben yaklaşık yarım kilo kadar küçük patates kullandım. Soydum ve ikiye böldüm. Ve yine yaklaşık bir kase kadar küçük minik soğanlardan kullandım. İsterseniz arpacık soğan da kullanabilirsiniz. Sebzelerimizi de tavuğun yan taraflarına yerleştirelim. İsterseniz sebzeleri ayrı bir torbaya da hazırlayabilirsiniz. İkisini yan yana pişirebilirsiniz. Ben lezzetlerinin birbirine geçmesini istediğim için aynı torbaya yerleştirdim. Ve iki adet havucu da halka halka doğradım. Onu da yine üzerine yerleştirelim. Torbayı uç kısmından poşeti kapatma aparatıyla iyice sıkıştırarak kapatalım. Daha sonra kürdanla birkaç yerinden delikler açalım. Daha sonra yüz seksen yüz doksan derecelik ısınmış fırında yaklaşık bir saat kadar pişmeye bırakalım. Kalan pilavımız da gördüğünüz gibi tekrardan fırında pişeceği için çok fazla su eklemedim pişirirken. Kalan pilava yaklaşık yarım çay bardağı kadar su ekleyelim. Kapağını kapatarak kısık ateşte suyunu çekene kadar tekrardan pişmeye bırakalım. Bu işlemi tavuğumuzu fırından almaya yakın yapalım ki pilavımız soğumasın. Benim fırınımda yaklaşık bir saat on dakika kadar pişti. Tavuğumuzun en az bir saat kadar fırında kalması gerekli güzelce pişmesi için. Burada sizlere bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Baktınız ki tavuğunuz hemen kızarmaya başladı. Üzerine bir yağlı kağıt örterek pişirmeye devam edebilirsiniz. Ben de o şekilde pişirdim. Fırından aldığımız tavuğun poşetini açalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı sürelim ve tekrardan fırına verelim. Biraz daha üzerinin kızarması için. Yaklaşık beş on dakika kadar da bu şekilde kızarmasını sağlayalım. Tavuğumuzun üzeri nar gibi kızardı. Fırından alalım. Servis tabağına iç pilavımızı alalım. Orta kısmını biraz açalım. Tavuk dolmamızı orta kısma yerleştirelim ve sebzeleri de pilavın üzerine serpiştirelim. Nefis lezzetiyle iç pilavlı tavuk dolmamızı sıcak sıcak servis edelim. Videoda da gördüğünüz gibi tavuk lokum gibi pişti. Pilav tane tane dökülüyor ve yine sebzelerimiz de lokum gibi pişti. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz.
Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.